2007'de eşim kaza geçirdi. Hurda toplamaya başladım. Hurda toplamaya başladım. Ne yapayım, ne yapayım? Bahçeli evlerde kalmadığı için dedim ben ne yapayım? Simit satayım bari dedim.
Evet.
Bu işe öyle başladım. İşte şükür ekmeğimi kazanıyorum.
Gireyim.
Ya pes etsem bana bu yaşta kim iş verir?
Evet.
Kim iş verecek? Bu yaşım olmuş 58. Kimin kapısına gideyim iş istemeye?
Kimseye ağız eğmemek için sen
Evet, ben de bu işe başladım işte şükür eve 5-10 kuruş pazar param, ekmek param çıkıyor. Allah razı olsun. İyi kötü satabiliyorum.
geç
Kendim yapamayacağım diye düşündüm. Mesela 30 simit aldım, 15 simit kaldı. Bugün anasını çıkardım şükür dediğim günler çok oldu. Her zaman öyle, her gün satılmıyor.
Evet.
Ama pes etmiyorum.
Peki satılmadığı günler ne yapıyorsun abla?
Satılmadığı gün şurada ileride kurs var. Onun kursun kapısını asıyorum. İhtiyacı olanlar götürüyor. Benim kimseden bir isteğim yok. Tek isteğim Allah'tan.